Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, şiddetli depremlerin etkilediği 10 il arasında yer alan Adana ve Osmaniye'de ziyaretlerde bulunarak depremzedelere geçmiş olsun dileklerini iletti. Rektör Ünüvar, peş peşe yaşanan Kahramanmaraş merkezli 7.7 ve 7.6 büyüklüklerindeki depremler nedeniyle büyük bir afetin yaşandığı bölgeyi ziyaret etti. İlk ziyareti Adana'ya gerçekleştiren Ünüvar, Çukurova Devlet Hastanesi'nde tedavileri devam eden yaralılar ve yakınlarıyla görüştü, geçmiş olsun diledi. Ünüvar, yakınlarını kaybedenlere de başsağlığı dileklerini iletti. Buradan Adana Şehir Hastanesi'ne geçen Ünüvar, depremzede çocukların tedavileri hakkında doktorlarından bilgi aldı. 101 saat sonra enkaz altından kurtarılan 8 yaşındaki Tanem ile 105 saat sonra çıkarılan babası Cem Okur yaşadıklarını anlattı. Ünüvar, hastanelerin ardından Çukurova Üniversitesi'nde Rektör Profesör Doktor Meryem Tuncel'le bir araya geldi. İki rektör, bundan sonraki süreçte iki köklü üniversitenin birbirlerine sunabilecekleri katkılara ilişkin görüş alışverişinde bulundu. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Adana'nın ardından depremin etkilediği bir başka şehir olan Osmaniye'ye geçti. Ünüvar, Altındağ Belediye Başkanı Asım Balcı'nın da yer aldığı görüşmede Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Turgay Uzun'a geçmiş olsun dileklerini iletti. Rektör Ünüvar, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu ve Osmaniye Valisi Erdinç Yılmaz'la birlikte evleri yıkılan ve hasar gören depremzedeleri de ziyaret etti.